Merhabalar herkese. Bugün SYM Jet X 125 modelini tanıtacağım sizlere. Motor bayağı bir pis arkadaşlar. Dün 120 kilometre falan yol yaptım bununla. Daha dün satın aldım. Yollarda kar kış vardı. Bunlar da onların şeyleri zaten. Şimdi motorumuz 125'lik PCX'in rakibi olarak çıkan bir model. Ve bazı konularda bence PCX'ten daha artı özellikleri var. Şimdi kadrandan başlarsak ikisi de aynı. Gerçi şu an 2025'te TFT ekrana geçiyor. Ama bu 2024 model. Ben 24 model için bahsediyorum. İkisi de aynı. Uzaktan çalıştırma ikisinde de var. Ön ABS ikisinde de var. Şimdi arkada PCX'te kampana var. Bu arkada da ABS var. TCS yani Traction Control System PCX'te de olması gerekiyor. Bunda da var. Yani aslında çoğu özellikleri aynı bence motorun. Sadece bir bunda ön arka ABS var. Şimdi PCX'te kampana olması zaten rezalet bir durum. Ayrıyeten şurada şöyle bir gözümüz var. İçinde USB var. Şarj edebiliyoruz telefonumuzu. Bu PCX'te de vardı. Yani neden PCX'e sadece hani motoru tanıtıyorsun, neden PCX'ten bahsediyorsun dersen. Çünkü en çok hani referans olarak gösterdiğimiz motor PCX olduğu için ondan bahsetmek istedim ben. Yani motor güzel arkadaşlar. Şimdi birazdan süreceğiz. Ben dün hani 120 kilometre yol yaptım. Gerçekten ciğerli bir makine. Dik yokuşları 90'la falan çıktı. Gayet bence güzel performans yani 125 için. Beygiri sanırım 12 küsür olması gerekiyor. PCX'de hemen hemen aynı diyorlar. Hatta bu bir tık daha torklu diyorlar. Onu ben şimdi PCX'te şey yapamadım, deneyemedim. Şimdi motoru çalıştırmayı göstereceğim. Şöyle bir kere bastım. Şimdi motor anahtar cebimde olduğu için motor kendini çalıştırabiliyor. Anahtarını da hemen çıkartayım. Şöyle bir anahtarı var. İşte kilit, kilit açma, bir de alarm da var bu arada üstünde. PCX'te alarm yok diye biliyorum. Ha mesela şu aynalar çok şey böyle kısa olmuş. Bunun böyle uzatma aparatıyla daha güzel gösteriyor. Şu anki haliyle gösteremiyor yani. Çok güzel göstermiyor daha doğrusu. Şimdi bir sürüş hissiyatından bahsedelim.
Binelim motorumuza. Evet, 4000 devirlerde kavruyor arkadaşlar. 4000'den sonra gidiyor motor. Şimdi kavrarken bak, ilk kavramasında herhangi bir titreşim yok. Şimdi bir daha deniyorum. Yok yani, düz. Ve torku gerçekten çok güzel. Yani 125'lik bir motora göre zaten bunu şehir içinde bineceksin. Hani sana şehir içinde ne ihtiyacın varsa bu motorunu karşılıyor yani. Hani başka ekstrem bir durum zaten olmayacak. Hani bunu alıp da şehirler arası yola sürmezsin abi. Ha sürsen de sıkıntı olmaz bu arada. Sıvı soğutması var. Motor şişmeyecek yani. İstediğin yere git. Ön farları çok güzel. Bayağı da güzel aydınlatıyor. Ben akşam da denedim. Şimdi motorun hissiyatı, şimdi ben PCX'de sürdüm. Yani PCX daha konforlu diyorlar ama bilmiyorum, bana ikisi de aynı geldi ya. Ha şey eleştirisi yapacağım buradan. Şimdi üstündeki lastik CST naylon lastikleri herhalde. Yani bayağı bir şey lastik. Nasıl anlatayım? Kötü yani. Ama şundan da bahsedeyim. Ben dün Çankırı'dan Ankara'ya getirdim motoru. Çankırı'dan aldım. Yani yaklaşık 120 kilometre, belki bir tık daha fazla yol geldim. Ve yollar aşırı buzlu, karlıydı. Bir sıkıntı yaşatmadı bana bu lastik. Dörtlümüz var şurada sağda. Sesi de var bu arada. Ya şey, düğmeleri biraz şey böyle geldi. Böyle adi mal gibi geldi. Özellikle renkleri böyle. Selektör var bu arada. PCX'te selektör yok diye hatırlıyorum ben. Kornası şöyle. Bu motoru neden tercih etmelisiniz? Abi PCX bak kaç para oldu. Şu an 185 bine hala arka kampanalı halini veriyorlar. Şimdi bu motorun en güzel yanı, ben şimdi motoru binmeye aldım. Yani satmayacağım. Gideceğim ben sadece. Sürekli okula gideceğim, işe gideceğim. Yani şehir içinde buna bayağı bir kilometre yaptıracağım. Ben bunu kaça aldım bak, 1500 kilometrede aldım. 115.000 TL'ye alabildim bunu. Bunun sıfırı şu an 150 küsürlerde bir şey.
Şimdi ikinci el piyasası böyle biraz kötü. Ama bunu işte kendi avantajınıza kullanacaksınız abi. Böyle binmelik motor arıyorsanız hemen ikinci el alacaksınız. Bu motorun sıfırını almayın. Zaten motor hani şöyle bir heves oluyor insanlarda. Yazın alıyor, tamam mı? Mesela bu SYM bir de taksitli veriyor. Yazın alıyor motoru 12 taksitle. Sonra diyor motor bana göre değil diyor. Hemen ilana koyuyor. İlanda da bakıyor şimdi piyasaya. Piyasa düşük. O yüzden hani binmeye alacaksanız böyle benim bir şehir içi taşıta ihtiyacım var diyorsanız gerçekten tam size göre bir motor. Hani gönül isterdi piyasası canlı olsun. Çünkü sıfır fiyatı da ucuz. Taksit yapıyorlar. Nakit alırsan 130 küsüre 140 küsüre veriyorlar. Hani piyasası canlı olsun isterdik ama işte durum böyleyken kendi avantajımıza kullanacağız yani. Alacağız abi ikinci el. Bineceğiz. Motor güzel. Atik yani. Lastikler biraz güven vermediği için şu an dönüşlerde dikkatli davranıyorum. Bak yokuş performansı abi. Abi motor çıkıyor, tamam mı? Çıkmasına göre hiçbir sıkıntı yok. Bak bu arada çok beğendiğim özellik frenleri cidden çok güzel ya. Öyle böyle güzel değil yani. Çok sağlam tutuyor. Hani aşırı güven veriyor frenler bu lastiklerle bile. Hani üstündeki lastiği bile değiştirirsen, kaliteli bir şey alırsan çok rahat edersin. Evet. Yani motor 60'a falan çok rahat çıkıyor. Bak, biraz mezdeke çekme bunda var. Aynen. Var abi. Şimdi arkada çanta yok, yine de mezdeke çekiyor. Bilmiyorum şimdi onun neyden kaynaklandığını da. Bu motorda o şeyleri duydum yani. Bu sorunu demek ki gerçekten doğru bir şikayet. Evet, şurada ileride de bir hız denemesi yapacağız. Ondan sonra zaten çoğu şeyi anlatmış olacağım sizlere. Süspansiyonları bence gayet güzel. Ben okeyim yani.
Ya bir de motordan ne beklediğinize bağlı abi. Yani ben çok motor sürdüm. Abi işte konforsuz değil mesela. Bu makineye ben konforsuz diyemem. Şimdi şurada açtım gazı. Tapa gazdayım. Bir tık eğim var şu an. Düzleşecek. Düzleşti. Bir yüzü göremedik ama dün yüzün üstüne çıktım bu arada. Yani biraz da sanırım rüzgar, hava şartları falan. Yani bu şekilde ben motoru şu an hani tavsiye eder miyim? Bak ben motoru nasıl tavsiye ederim? Araştırmalarıma göre, yani motor almadan önce çok araştırdım. İncelemelerini izledim. Ve ilk deneyime göre yine tavsiye ederim. Ama hani şunu diyemiyorum size. Kardeşim motoru gözün kapalı al, ben hani bayağıdır biniyorum diyemiyorum tabii ki. Daha bu bizim ikinci günümüz motorla. Ama ben memnun kalacağımı şu an düşünüyorum yani. İnşallah bir sıkıntı, bir kronik sıkıntıları falan hani görmedim. Akü dışında. Akü hemen bitiyor dediler ama bazıları da yok benimki bitmedi falan yazmış. Bilmiyorum işte. Zamanla öğreneceğiz. Ama bu paranın hakkını veren bir motor arkadaşlar. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Abone olursanız sevinirim. İyi günler herkese.